Bakayım şunu bir alayım. Bu büyücü sanki iyi vuracağa benziyor. Gel bakalım. Kurtardığımız büyücü vardı ya, o bak. Haydi gel. Boss savaşı başlasın. İzlemiştik daha önce. Vur bakalım. Gel. Nerede? Hareketlere bak, hareketlere. Pis vuruyor ha. Ben de iyi vuruyorum da. Oo. Yavaş. Atını koy. Oo, bizimki iyi, iyi kaçıyor ha. Oo yavaş. O neydi lan? Nasıl kaçayım onlardan ki? Bir vur hadi. Vallahi bizimki iyi kaçıyor. Hareketlere bak, hareketlere. Bir de büyü atıyor değil mi o da? Ben gibi. Manamız az. Biraz sana can da lazım yalnız. E kaç. Ha, vurmuyor öyle. Ha, uzaklaşacağız ondan. Tamam. Hadi. Yine vurdu galiba. Yok, vuramadı. Of. Pis vurdu. Fazla mı değiştirdin? Ne yaptın? Öldü mü bizimkisi? Bizimkisi öldü öldü. Yani hapı yuttuk. Yarısına kadar geldik. Eyvah. Dur oğlum dur. Kayboluyor bir de. Oo yavaş. Of of of. Valla pis vurdu. Gel bakalım.
Manam biraz var ama son mana bu bu arada. Hareketlere bak hareketlere ya. Ben bunu öldürürüm de manam yok şu an. Sorun o. Ah vurdu. Mana sorunum var şu an. Hareketlere bak hareketlere. Of of. Az canı kaldı işte, manam yok ya. Ah manam ah. Vuramadım. Hadi oğlum, canım çok az ya. Ah be ah be. Canım al canım. Mesele orada. Baksana canım yok. Vur şunu işte. Vur. Oh be oh be. Güzel. Hushed Saint. İkinci boss'ta finito. Güzel. İyi öldürdüm ha.